Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gençler için parfüm önerisi videosunun part ikisini çekeceğim. Part bir videosunu yayınlar yayınlamaz birçok kişi bu videonun part ikisi de gelsin demişti. Ve araya başka videolar girdiği için tam beş ay olmuş. Part ikiyi ben daha yeni yayınlıyorum. Ve D M'lerime de baktığımda on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki birçok genç kız benden parfüm önerisi istiyor. Daha önceden hiç parfüm kullanmamış, parfüme yeni başlayacak ya da bir iki parfüm denemesi olmuş ancak hiç memnun kalmamış. Kendisine uygun olan, yaşıyla uyumlu olacak bir parfüm arıyor. Ya da bana soruyor mesela, Y S L'in Libre parfümü benim yaşım için uygun mu diye. Bu tarz örnekleri çok gördüğüm için ben de Part ikiyi artık yayınlayayım istedim. Bu videoda sizlere özellikle on altı ile yirmi beş yaş arasına çok uygun olduğunu düşündüğüm, özellikle de ilkbahar ve yaz mevsimiyle çok güzel bütünleşen sekiz adet parfüm göstereceğim. Part bir videosunu izledim. Oradaki parfümleri bir daha sizlere anlatmamak için ve çok güzel parfümler seçmişim bence. Eğer o videomu izlemediyseniz bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Oradaki tüm parfümleri çok düzgün seçmişim bence. Çok güzel parfümler var. Onlar da yine on altı ile yirmi beş yaş arasında çok uygun olan parfümler. Tabii ki de bu parfümleri otuz yaşınızda, kırk yaşınızda da kullanabilirsiniz. İlla bir yaş sınırlaması olmak zorunda değil parfümlerde. Ancak benden çok istendiği için bu video, ben de on altı ile yirmi beş yaş arasına, öğrenci gençliğine çok uygun olduğunu düşündüğüm parfümleri seçtim. İsterseniz ilkiyle hemen başlayalım. Eğer bu videomu beğenirseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımda bunun gibi ağırlıklı olarak parfüm videoları var. Aynı zamanda aralarda moda ile ilgili ve İngiltere ile alakalı vloglar da yayınlıyorum. Umarım hepsini keyifle izlersiniz ve bu güzel ailemize siz de katılırsınız diyorum. İlk parfümümüz Burberry'den. Kanalımda biliyorsunuz iki part halinde Burberry parfümlerini inceledim. Daha önceden Burberry parfümlerini hiç denememiştim. O yüzden çok beğendiğim harika parfümler keşfettim. Onlardan ilki Burberry'nin Her parfümü. Her E D P olarak geçiyor bu parfüm. Ve cıvıl cıvıl olan bir parfüm kesinlikle. İçerisinde çilek var, frambuaz var, ahududu, limon, vişne kullanılmış. Tam bir beri bahçesi olan cıvıl cıvıl, alt notalarla tatlılaştırılmış tam bir cheesecake parfümü kendisi. O videomda da bahsetmiştim. Bu parfümde yoğun olarak ben çileği ve limonu hissediyorum. Aralarında vişne, frambuaz ve ahududu biraz daha geri planda kalıyor. Frambuazı da yine hissediyorum. Ancak kesinlikle çilek ve limon çok daha baskın bir şekilde hissediliyor bu parfümde.
Ve alt notasında kullanılmış olan musk, vanilya ve kaşmeren sayesinde yumuşacık bir kıvamı var bu parfümün. Çok kremsi hissediliyor. Bu cheesecake'in o kremsi yapısını bu parfümde hissedebiliyorsunuz. Yine üst notalarındaki çilek, frambuaz, ahududu ve limonun doğal bir ekşimtırak bir kokusu vardır ya. Bu parfümde de onu hissediyorsunuz ancak bu bozulmuş bir koku şeklinde hissedilmiyor. Yani ekşimtırak dediğimde beni yanlış anlamayın. Bozulmuş bir yapısı yok bu parfümün. Tam tersine alt notalarla o vanilyanın devreye girmesiyle daha da tatlılaşan ve şurupsu bir hale gelmeden tatlı olan bir parfüm. Yani ekşilik burada o görevi görüyor. Çok fazla meyvemsi notalar kullanıldığında bir parfümde parfüm şuruplaşmaya çok meyilli olabilir. Bu parfümde o şekilde hissedilmiyor. Çok güzel bir yapısı var. Harika doğal bir çilek kokusunu hissediyorsunuz bu parfümde. Yapay kokmuyor kesinlikle. Yumuşacık, çok güzel olan bir parfüm. Eğer biraz feminen ve böyle girly dediğimiz bir tarzınız varsa bu parfüm sizinle çok uyumlu olacaktır. Eğer pembeler, çiçek desenleri, beyazlar, krem elbiseler, o tarz şeyler giyiyorsanız, uçuş uçuş olan elbiseler giyiyorsanız bu parfüm size harika yakışacaktır. Bir önceki videomda Part birde yani Givenchy'nin Haute Couture'ünden bahsetmiştim. Bu parfüm o videodaki o parfüm yerine geçiyor diyebilirim sizlere. O parfüm biraz daha seksiliği olan bir parfüm. Beni yanlış anlamayın, yine de gençlerin kullanımına uygun olan bir parfüm ancak bu da çok güzel. Bu parfümün büyük boyunu almak için sabırsızlanıyorum. Yayılımı çok güzel, kalıcılığı çok güzel, verdiğiniz parayı hak edecek olan bir parfüm. Burberry'nin eski parfümleri çok indirime giriyor. Çok uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz bu arada. Bu parfümü çok eski olan bir parfümü değil. Ancak bayağı indirime girecek olan bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü Burberry genellikle bayağı indirime giren bir marka. İsterseniz bu parfüme bakabilirsiniz. Ve Burberry'den bir parfümümüz daha var. Ondan sonra diğer markaları anlatmaya başlayacağım. Bu parfümümüz ise Burberry'nin London parfümü. E D P konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm. Ve bu parfüm Burberry'nin eski parfümlerinden sayılır. iki bin altı yılında lanse edilmiş. O yüzden bu parfümü çok uygun fiyatlara bulabileceğinizi düşünüyorum. Bu parfüm de yine Her parfümü gibi cıvıl cıvıl olan, gençlik ve sağlık içeren bir parfüm. Bu iki parfümü de kullandığınızda kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Kesinlikle bence serotonin salgılatan parfümler bunlar. Ancak bu parfüm Her parfümünden farklı olarak daha floral hissedilen bir parfüm. Floralliğiyle yani çiçeksiliğiyle daha ön planda olan bir parfümken bu Her parfümü Daha tatlı olan bir parfüm. Yani içerisindeki o meyvemsi notalarla ve vanilya sayesinde çok tatlılaştırılmış olan bir parfümken bu daha çiçeksi yanlarıyla kendini gösteren bir parfüm. O yüzden daha ferah hissediliyor. Bu parfümün içerisinde kullanılmış olan çiçeksi notalar da zaten benim çok masum, nazik ve narin bulduğum çiçeksi notalar. Onlar da hanımeli, tiara çiçeği, şakayık, gül ve yasemin de kullanılmış. Ancak gül ve yasemin çok ön planda hissedilmiyor bu parfümde. Daha çok beyaz çiçekleri hissediyorum ben bu parfümde. Gerçekten muhteşem bir yapısı var. Çok özgün buluyorum ben bu parfümü. Notaları, o çiçeksi notaları o kadar güzel birleştirilmiş ki ve o çiçeksi notalar tatlı bir şekilde hissediliyor. Yani acımtırak bir çiçek kokusu yok. Tamamen tatlılaştırılmış. Parfümün alt notalarında ise musk, sandal ağacı ve patchouli kullanılmış. Patchouli çok keskin bir şekilde hissedilmiyor. Tamamen musk sayesinde ve o odunsu kokular sayesinde yumuşatılmış. Çok odunsu bir parfüm olduğunu da söyleyemem sizlere ancak harika bir beyaz çiçek parfüm bence bu. Ve yine uygun fiyatlı olup temiz kokan bir parfümle devam ediyorum. Bu da Jennifer Lopez'in Glow parfümü. E D T konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm, yani eau de tuvalet. Ancak bu durum sizi yanıltmasın. Kalıcılığıyla, performansıyla çok iyi olan bir parfüm. Çoğu zaman bu parfümün fiyat skalasında olan parfümlerde parfümü teninize sıktıktan sonra bir süre sonra parfümü hissetmemeye başlarsınız. Yayılımı çok düşüktür. Ya da parfümü ilk sıktığınızda hissettiğiniz kokuyu bir saat sonra hissetmeyebilirsiniz. Parfüm tamamen değişmiştir. Çok farklı bir kokuya evrilmiştir. Bu parfümde öyle bir durum yok. Kokusunu çok güçlü bir şekilde ilk sıktığınız gibi saatler boyunca hissedebiliyorsunuz. Çok temiz kokan bir parfüm. Günlük kullanıma çok uygun. Yaz aylarında özellikle çok kurtarıcı olacak bir parfüm bence. Çok çiçeksi aslında. İçerisinde gül var. O gülün pudralı havasını hissediyorum ben bu parfümde. Portakal çiçeği de kullanılmış ancak biraz böyle sabunsu da hissedilen bir parfüm. Yani temizlik kokusu tamamen sabunsu yapısından geliyor. Bu parfüme de bakmak isterseniz bir bakın derim. Bu parfüm türü aslında sabunsu parfümler, yani benim çok fazla tercih ettiğim bir parfüm çeşidi değil. Ancak bu parfümün o sabunsu etkisi özellikle kıyafetlerimde çok iyi oluyor. Mesela o gün bir parfüm sıkmak istemiyorum. Ne sıkacağımı bilmiyorum ya da hemen bu parfümü sıkıyorum, özellikle de evdeyken. Sanki kıyafetlerim yeni yıkanmış gibi kokuyor. O sabunsu, o ferah kokuyu hissediyorum. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Üst notalarında greyfurt, neroli ve portakal çiçeği kullanılmış. Bunlar da aslında bir turunçgil havası vermiyor bu parfüme. Tam tersine parfümün sabunsu ve ferah etkisini güçlendirecek nitelikte kullanılmışlar. Alt notalarında musk var.
Musk'ın ve gülün pudralı yapısı çok yoğun bir şekilde hissediliyor bu parfümde. Amber ve vanilya da kullanılmış ancak onlar bu parfümü çok tatlılaştıramamış. Yani parfüm hala sabunsu ve ferah olan bir parfüm. Dediğim gibi performansı güzel, fiyatı çok uygun. Bakmak isterseniz bakın derim. Ve cıvıl cıvıl olan tam bir yaz parfümüyle devam ediyorum. Bu da Replica'nın Beach Walk parfümü. Bu parfüm tam bir Akdeniz Ege havası parfümü. Oradaysanız kullanabilirsiniz. Orada olmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Sahildesiniz kullanabilirsiniz. Sahile gitmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Gençseniz on altı yirmi beş yaş arasındaysanız kullanabilirsiniz ve o yaşlarda hissetmek istiyorsanız da bu parfümü kullanabilirsiniz. İnanılmaz mutlu eden bir parfüm. Geçen kış elimde bu parfüm yoktu benim. Estee Lauder'ın Bronze Goddess parfümü vardı. Ve onu çok soğuk kış aylarında bile ben çok severek kullandım. Benim psikolojime çok iyi gelen bir parfümdü. Bu ikisi de neredeyse aynı olan parfümler. Hindistan cevizi sütünü hissediyorsunuz. Tropikal, tatlı ve hoş kokan parfümler. Hafif, tam bir ten kokusu aslında bu ikisi de. Ancak Estee Lauder Bronze Goddess daha tatlı olan bir parfüm. Vanilyası çok yoğun. Ve bu parfümün içerisinde vanilya kullanılmamış. Onun yerine benzoin var. Ancak benzoini de çok tatlı bir şekilde hissetmiyorsunuz. Ve pembe biber kullanılmış bu parfümde diğerinden farklı olarak. Pembe biber sayesinde parfümün çok tatlılaşmasının önüne geçilmiş. Çok tatlı hissedilmiyor. Ve aynı zamanda biraz baharatlı bir yapısı olduğu için daha unisex olan bir parfüm bu. Bunu kadınlar ve erkekler çok rahatlıkla kullanabilirken Estee Lauder Bronze Goddess bence biraz daha kadın kullanımına uygun olan bir parfüm. İkisini de çok sevdim. O parfüm bittiği için bu yaz aylarında ben bu parfümle devam edeceğim. O yüzden iki parfüme de bakabilirsiniz aslında. Çok güzel, yine çok mutlu edici, dinamik olan ve iyi hissettiren bir parfüm. O yüzden sizlere bu parfümü göstermek istedim. Ve diğer parfümümüz ise Y S L'in Libre parfümü. Son bir iki aydır bu parfümle öyle bir aşk yaşıyorum ki ben. Halbuki bitti, kullanamıyorum. Ancak geçen yıl bu aylarda bu parfümü çok severek kullanıyordum. O yüzden bu parfümü o kadar çok arıyorum ki. Ancak çok fazla parfüm olduğu için kendime de bir daha yeni parfüm almayacağım diye şu sıralar söz verdiğim için henüz bu parfümün büyük şişesini almadım. Ancak çok özlediğim bir parfüm. Dediğim gibi burada sanırım Burberry Her ve Libre'yi çok fazla almak istiyorum. Çok beğendiğim parfümler bunlar.
Muhteşem bir ilkbahar parfümü. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, kış aylarında her zaman kullanabilirsiniz aslında bu parfümü. Kalıcılığı çok güzel, yayılımı çok güzel, kokusu çok özgün. Harika bir lavanta, vanilya ve yasemin parfümü kendisi. Çok özgün bir kokusu var. Kullanması çok keyifli, çok kolay. Sizi asla yarı yolda bırakmayacak bir parfüm. Tüm kombinlerinizle uyumlu olacaktır. Sıkın çıkın, hiç düşünmenize gerek yok. on altı yirmi beş yaş grubuna çok uygun bulduğum parfüm parfüm olan bir parfüm gerçekten kendisi. Ancak sizin yaş grubunuzda bile ağır durmayacaktır ve fazla durmayacaktır hiçbir zaman. O yüzden bakmadıysanız mutlaka bakın derim bu parfüme. Hem ferah olan hem tatlı olan bir parfüm. Y S L'nin Libre Intense parfümü daha tatlı. Portakal çiçeği daha yoğun o parfümde ve vanilyası çok daha güçlü bir şekilde hissediliyor. İkisinin de lavantası neredeyse aynı sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ancak bu parfüm çok güzel. Çok beğeniyorum bu parfümü. Ve çok özlediğim bir parfüm oldu. Yine çok masum, sakin, ancak karakteri de olan bir parfüm. Mutlaka bakın derim. Ve gelelim bir diğer kremsi olan parfümümüze. Bu da Narciso Rodriguez'in Narsa koleksiyonundaki Ambree parfümü. Bu parfüm geçen yıl lanse edildi ve çıktığı ilk günden beri bu parfümle aşk yaşıyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir parfüm. Ah, ve gençlerin kullanımına çok uygun buluyorum. Çünkü kaliteli kokan, kremsi olan, yumuşacık hissedilen ancak tropikal çiçeklerin kullanıldığı eğlenceli ve mutlu eden bir parfüm. Bence çok severek kullanırsınız. Ağır geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Çünkü kremsiliği, o yumuşaklığı zaten parfümün en önemli karakterini oluşturuyor bence. İçerisinde musk var ancak musk böyle çok animelik bir şekilde hissedilmiyor. İçerisindeki frangipani ve ylang ylang o kadar güzel bir tropikal tatlı bir hava katıyor ki bu parfüme. Gerçekten bayılıyorum. Bu parfümün içerisinde aynı zamanda yoğun olarak hissedilen amber kullanımı var. Sonra vanilya kullanılmış. Tatlılığı olan bir parfüm, sıcak olan bir parfüm ve çok kremsi hissediliyor dediğim gibi. Frangipani var, ylang ylang var, beyaz çiçekler kullanılmış. Harika bir parfüm. Bakmadıysanız mutlaka bakın derim. Eğer sıcak parfümlerden, kremsi parfümlerden, hafif yoğunluğu olan parfümlerden hoşlanıyorsanız bu parfümü çok seveceğinize eminim. Bir diğer ferah ancak özgün kokan parfümümüz ise Penhaligon's'ın Luna parfümü. Bu eau de tuvalet konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm. Parfümün açılışında yoğun bir turunçgil kullanımı var. Limon, bergamot ve acı portakal kullanılmış. O acı portakal kokusu parfümü ilk sıktığınızda yoğun bir şekilde hissediliyor ve böyle acı portakal kabuk kokusunu bir süre, böyle çok kısa bir sürede olsa hissediyorum.
Ancak normalde sevmesem de o kokuyu sanırım limon ve bergamotla birleştiği için çok güzel bir sitrus kokusuna dönüşmüş o. Tamamen yoğun sitruslarla açılış yapan bir parfüm kendisi. Parfümün açılışında her ne kadar sitrus kokuları çok hakim olsa da aslında parfümün karakterini alt notaları oluşturuyor. Alt notalarında balzam reçinesi kullanılmış, musk var ve ambergris var. Orta notalarında ise beri çeşidi, gül ve yasemin kullanılmış. Hem beri çeşidi hem ambergris'in o farklı o hafif tuzlu yapısı ve reçine kullanılması parfümü çok özgün bir hale getirmiş. Gerçekten yine ferahlığını hiç kaybetmiyor aslında ancak çok farklı bir havaya bürünüyor parfüm. Ferah parfüm severlerin ya da farklı tarzda bir ferah parfüm arayanların çok beğeneceği bir parfüm bence bu. Özellikle de Penhaligon's'ın bu eau de toilette konsantrasyonunda olan parfümler genellikle ara ara yüzde elli indirime giriyor. Bence eğer farklı, özgün, kalıcı ve kimsenin fark edemeyeceği ancak herkesin bu parfüm ne diye soracağı bir ferah parfüm arıyorsanız mutlaka bu parfüme bakın derim. Ve son parfümümüz ise benim çok sevdiğim, kanalımı zaten uzun zamandır takip edenler bilecektir. Bende özel bir anısı olan bir parfüm kendisi. Bu da Replica'nın Flower Market parfümü. Bu parfümü aslında ben kanalımda göstermeyi bırakmıştım. Çünkü bu Flower Market parfümünü Replica piyasadan kaldırdı diye duymuştum. Ancak geçen gün Selfridge'e gittiğimde bunun küçük boyunu gördüm. Ya sanırım piyasadan kaldırmaktan vazgeçtiler ya da sadece küçük boy olarak satmaya devam edecekler. Artık bilemiyorum ancak şu an satılıyor bu parfüm. O yüzden sizlere göstermek istedim. Çok güzel bir parfüm. Harika bir aslında düğün ve gelin parfümü. Ancak gençlerin kullanımına da çok uygun. Düğün ve gelin parfümü dememdeki amaç zaten parfümün çok masum kokmasıydı. Beyaz bir kıyafete çok uygun olmasıydı. O yüzden bence gençlerin kullanımına çok uygun olan bir parfüm. Çok masum hissediliyor, çok ferah hissediliyor. Ancak parfüm çok çiçeksi olan bir parfüm olmasına rağmen, içerisinde yapraklar da kullanılmış olan bir parfüm olmasına rağmen acı bir şekilde hissedilmiyor. Parfümün en güzel yanı bence bu. İçerisinde hem gül yaprakları kullanılmış, hem frezya var, yasemin var, gül var ve yeşil yapraklar kullanılmış aslında bu parfümde. Ancak parfüm yeşil, acı ya da sert bir şekilde hissedilmiyor. Alt notalarında şeftali kullanılmış ve o şeftali sayesinde tatlı çiçek kokuları hissediyorsunuz. Sanki suyun üstünde yüzen çiçekler şeklinde o kokuyu hissediyorsunuz ve İnanılmaz güzel olan bir parfüm. Kullandığımda kendimi çok mutlu hissediyorum. Elime sıktıysam eğer ben bu parfümü sürekli olarak bütün gün elimi kokluyorum. O kadar hoşuma giden bir kokusu var. Gece yatmadan önce mesela elime bazen sıkıyorum ve bu şekilde koklayarak uyuyorum. Gerçekten o kadar beğendiğim bir parfüm. Nazik, masum kokuyor. Kalıcılığı maalesef, daha doğrusu yayılımı maalesef çok iyi değil. Tazelemeniz gerekecek olan bir parfüm. Yani üç saatte bir tazelenmesi gereken bir parfüm aslında. Ancak kokusunu o kadar çok seviyorum ki yapacak bir şey yok. Benim de gençler için parfüm önerileri videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu parfümler arasından kullandıklarınız var mı? Ya da hangilerini merak ettiniz? Bana aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ve aynı zamanda bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu videoyu beğenirseniz ben de bu videoyu beğendiğinizi anlamış olurum. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.